Azade Hanım'la aramızda bir husumet yok. Azade Hanım birini öldürecek ya da azmettirecek biri değil.
Emin misiniz Ayşe Hanım? Bakın eğer bir şeylerden korkuyorsanız...
Hayır, onun bir suçu yok. Adalete teslim edecekti videoyu. Biz acele ettik. Şikayetimi geri almak istiyorum.
Tamam ama şunu unutmayın Ayşe Hanım. Siz şikayetinizi geri çekseniz dahi kamu davası olarak görülmeye devam edecek bu konu.
Teşekkür ederim.
Ayşe.
Beni beklemiyordunuz değil mi Azade Hanım? Ben buradayken, yani sizin yerinizdeyken, aklımdan bin bir türlü soru geçiyordu her gün. Hepsine cevap arıyordum. Umarım sizin de burada uzun uzun düşünme fırsatınız olmuştur.
Ayşe sen de anne olacaksın. O zaman anlarsın beni. İnsan evladı için her şeyi yapar.
Bir anneyi anlayabilmek için illa doğurmak gerekmiyor. Ki ben sizin gibi bir anne asla olmayacağım. Buraya geldim ve şikayetimi geri çektim. Sırf Ferit'i düşündüğüm için, hatta sizden çok düşündüğüm için yaptım. Sakın sizi affettiğimi düşünmeyin. Yüzüme bakıp katil diye haykırdığınız günü unutamıyorum. Hala rüyalarıma giriyor. Ama sevdiğim adamı üzgün görmek istemiyorum. Sırf Ferit'i mutlu etmek için geldim buraya. İçinde burukluk yaşamasın diye.
Kalpte bir yarasın sen, nasıl kanar ah bilsen. Dursa dünya, dönse devran, bu günahı silmem. Seni bulur acısı, söndüren olmaz intikam ateşimden. Kaçsan olmaz, döndüren olmaz ihaneti peşinden. Söz sana söz kalbim, yangın yeri gönlün evi dönmem geriye. Kalpte bir yarasın aşk bugün öldü. Yol varamaz düğüne.
Kalp Yarası ATV'de.